Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market 21 Mart 2025 Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Senna marka 65 inç Frameless Ultra HD QLED TV 20.990 lira. Senna 50 inç Ultra HD QLED TV 12.990 lira. Kalın teker elektrikli bisiklet 19.990. Casper Via M40 cep telefonu 6.490 lira. Tecno Spark Go 2024 cep telefonu 5750 lira. Kablosuz şarj cihazı hoparlörlü 925 lira. Para sayma makinesi 2250. Menzil genişletici 499 lira. Ahşap çocuk yatağı 1490 lira. Evye borusu 199 lira. İki fonksiyonlu batarya ucu 89 lira. İki fonksiyonlu 720 derece dönen musluk ucu 89 lira. Turbo siyah cam ankastre set 8950 lira. Kumtel mikrodalga fırın 1990 lira. Stand mikser 4250, vakum makinesi 999 lira. Türk kahve makinesi 1390 lira. 3 çekmeceli derin dondurucu 6750 lira. Mini buzdolabı 5490 lira. Pro X şarjlı süpürge 4950 lira. Dikey elektrikli süpürge 999 lira. Banyo baskülü 239 lira. Ekmek kızartma makinesi 999, su ısıtıcı 999 lira. Philips doğrayıcı 1450, filtre kahve makinesi 1750 lira. Dijital çay makinesi 1690 lira. Soğuk tutucu içecek ve makyaj dolabı 1250 lira. Mini blender set 1190, saç sakal düzeltme makinesi 319 lira.
Güral porselen 48 parça altın file rölyefli yemek takımı 3290 lira. Emsan çatal kaşık bıçak seti 1799 lira. Sedef işlemeli hasır tepsi 399. Altın rimli meşrubat bardağı 189 lira. Üçlü set. Altın rimli su bardağı üçlü set 159 lira. Altın rimli ayaklı su bardağı üçlü set 229 lira. Gold peçete yüzüğü üçlü set 129 lira. Alüminyum döküm kek kalıbı 399 lira. Çelik çaydanlık 1099. Derin çelik tencere 799 lira. Karnıyarık çelik tencere 799. Cam kapaklı çelik sahan 649 lira. Mehtap derin tencere 599. Mehtap tava 369 lira. Karnıyarık tencere 599. Sahan 299 lira. Peynir sunum tablası 289. Ahşap boncuk detaylı hasır sepet 329 lira. Ahşap boncuk detaylı hasır sepet midi boy 249 lira. Ahşap boncuk detaylı hasır tepsi 299 lira. Cam vazo 229, cam büyük kase 169 lira. Cam ayaklı meyvelik 299, cam altılı kase 249 lira. Cam kurabiyelik 119, cam altılı kupa 149 lira. Cam lokumluk üçlü 99 lira. Cam kahve fincan seti 6 kişilik 199 lira. Cam şekerlik lokumluk 69 lira. Cam üçlü dondurma tatlı kasesi 89 lira. Altılı çerezlik 179, cam peçetelik 59 lira. Dip baskılı çay bardağı 229 lira. Kare borcam ikili set 399 lira. Ahşap kulplu standlı ikili sabunluk seti 399 lira. Akasya kapaklı cam baharatlık 49 lira. Boncuk kulplu desenli porselen kupa 179 lira. Çelik tepsi 299 lira.
Kare saklama kabı seti 35 lira. Kulplu badya seti üçlü set 70 lira. Matara 99 lira. Seyahat ürünleri 19 lira. Üçlü bıçak seti 199 lira. Güveç tencere 109 lira. Tefal wok tava 679. Simplicity tava 649 lira. Şef bıçağı 349. Santoku bıçağı 279 lira. Manuel rondo 599. Banyo seti 299 lira. Tekerlekli organizer 129. Ayakkabılık 199 lira. Çekmeceli komodin 529. Cam banyo gider kapağı 39 lira. Kelebek kurutmalık 549. Ütü masası 699 lira. Çift kişilik battaniye 539. Çift kişilik nevresim takımı 849 lira. Saten şortlu takım kadın 369. Erkek pijama takım 499 lira. Terlik çeşitleri 59. Erkek terlik çeşitleri 69 lira. Morokkon halı 999 lira. Çift kişilik yorgan 599 lira. Yastık 149 lira. Fon perde 429 lira. Tül perde 209. Lüks post halı 329 lira. Banyo paspas seti 359. Lüks kapitonalı yastık 189 lira. Yastık alezi ikili 125 lira. Masa örtüsü seti 379 lira. Baza kutulu hurç 189. Raf organizer 119 lira.